Selamünaleyküm. Arka planı bile, bilerek oradan başlattım. Ya şöyle söyleyeyim. Ee, Hayırsız Ada sürgünü diye bir şey varmış. Daha doğrusu ben bir e, YouTuber'dan mı ne izlemiştim ve dinlemiştim. E, bin dokuz yüz on yılında e, seksen binden fazla köpeği bir tane e, adaya e, toplamışlar veya sürmüşler. E, birçoğu da e, açlıktan birbirlerini e, yemiş. O çığlıkları çok uzaklardan duyuluyormuş, işte gemilerden falan. Tabii ben bunu anlatırken biraz daha belki e, hüzünlü anlatmalıyım belki. Biraz daha e, duygusal anlatmalıyım. Çünkü bu çok acık bir olay. Ve e, Osmanlı o olaydan sonra e, çok kötü şeyler yaşamış. Tabii e, yani bununla mı alakalı bilmiyorum. Birçok toprak kaybetmiş, savaşlara girmiş falan. E, birçok şey olabilir. Yani sadece bu tabii e, adaya köpekler e, koyuldu ve işte bu yüzden parçalandı, Osmanlı yıkıldı falan diyemem ama bunun gibi birçok yanlışlar sonucu olabilir. Tabii ki ben de mesela köpeklerden korkuyorum. Ama bunun e, önlemi e, köpek katliamıyla olmamalı bence.